Merhaba arkadaşlar, Ayşegül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Sarmamızın içini çiğden hazırlayacağız. Farklı yemek tariflerinde yaprak sarmasının içini pişirerek hazırlıyorlar. Ancak biz bugün Çukurova yöresine özgü zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Öncelikle yaprak sarmamız için gerekli malzemelerimizi sayacağım. 3,5 su bardağı yıkanmış ve hazırlanmış pirinç, 1 kavanoz yazdan hazırlanmış doğranmış domates, Bursa domatesi, 3 yemek kaşığı salça, özellikle biber salçası olacak, 1 tutam nane, 1 tutam maydanoz, 3 diş sarımsak rendelenmiş halde bulunacak, 3 orta boy soğan yine yemeklik doğranmış, ince ince doğranmış hazır halde bulunacak. 1,5 tane limonumuz suyu sıkılmış hazır halde ve yine bir su bardağından biraz az miktarda da zeytinyağımız hazır. Bu içi için. Aynı zamanda hazırlamış olduğumuz içleri de yapacağımız dolmalık malzemelerimiz, yine yazdan hazırlamış olduğumuz biberimiz, mevsimlik bulabildiğiniz bir kabak var. Yine patateslerimiz oyuldu. Patateslerimiz bizim tercihimiz, çocuklarımız çok sevdiği için tercih ediyoruz. Yine sizler de farklı sebzelerden dolmalık sebzeler ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda yazdan hazırlamış olduğumuz salamura yaprağımızı da görüyorsunuz. Şimdi bütün malzemelerden bir karışım hazırlayıp bu karışımımızla zeytinyağlı yaprak sarmamızı yapacağız. Evet, soğanımızı da ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. Nanemizi de ekliyoruz. Rendelenmiş sarımsağımızı da ekliyoruz. Aynı zamanda limon suyumuzu şöyle gezdirerek içimize döküyoruz. Zeytinyağımızı yine gezdirerek içimize döküyoruz. Ve 3 yemek kaşığı salçamızı da son olarak ekleyerek karışımımızı, içimizi daha doğrusu hazırlıyoruz.
Yaprak sarması için içimizi hazırladık. Hazırladığımız içi isteğe göre tuz, karabiber, pul biber, kimyon da ekleyebilirsiniz. Ancak benim salçam ev yapımı biber salçası olduğu için tuz miktarı biraz fazla. O yüzden ben çok fazla tuz kullanmıyorum. Sizler isteğinize göre istediğiniz şekilde baharatları kullanarak içinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi yaprağımızı sarmaya başlıyoruz. Bir miktar içimizden alıyoruz. Sermiş olduğumuz yaprağımızın içerisine koyuyoruz. Eğer içi çok fazla alırsak yapraklarımız çok şiş ve çirkin gözükür. Bu nedenle az miktarda almak yaprağın daha zarif ve güzel sarılmasını sağlayacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi yaprağımızı sarıyoruz. Böyle kalem gibi yapraklar elde etmek istiyorsak eğer içimizi çok fazla eklemiyoruz. Evet, biberlerimizi. Şimdi biberlerimizi dolduracağız. Yine yazdan hazırlamış olduğumuz biberlerimiz. Çok fazla doldurmamıza gerek yok. Yarısına kadar doldurmamız yeterli. Çünkü bunlar piştiği zaman içerisindeki pirinç şişecek. Doğal olarak taşacak eğer çok fazla koyarsak. Ama bu kadar, bu şekilde gördüğünüz gibi yarım doldurduğumuz şekilde olduğu zaman istediğimiz tat ve lezzete kavuşur. Bir tane de kabak dolduralım. Yine çok fazla bastırmadan içerisine içimizin dolduruyoruz. Çünkü çok bastırdığınız zaman bu sefer de içler şiştiğinde basık oluyor ve çok tadını alamıyorsunuz. Havasızlıktan şişmiş ve yapışmış bir iç oluşuyor içerisinde. Çok fazla olmadan şöyle parmağımızla da kontrol edebiliriz. Yine bu miktarda doldurmamız yeterli. Çok az daha ekleyebilirim. Şöyle. Tamam. Bir tane de patatesimizi dolduralım. Patatesler benim çocuklarımın tercihi. Oğullarım çok seviyorlar. İkisi de. Yine sizler de çocuklarınızın sevdiği farklı sebzelerle deneyebilirsiniz dolmaları. Yine bunu da çok fazla doldurmamakta fayda var. Çünkü piştikten sonra şişme yapacaktır. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımız ve dolmalarımız pişirmeye hazır. Önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte 45 dakikalık bir sürede yenilmeye hazır olurlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dolmalarımız ve yaprak sarmalarımız pişmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, dolmalarımız ve yaprak sarmamız pişti. Artık servise hazır.